Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, Ferit sevgilisi ve karısı Ayşe'nin kollarında ağladı. Çünkü babasını yeni kaybetti ve çok üzgün. İşte bugünkü bölümden olan en duygulandırıcı fotoğrafları videomuza ekledik. Umarız ki videolarımızdan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.